Bütün videolarında veya hani yeri gelince bir bakıyorsun. Yok işte Muhammed şu kadar e, şeyi vardı, parası vardı, mal mülkü vardı, şu kadar cariyesi vardı, şu kadar karısı vardı, bilmem şey. Yani sanki e, Peygamberimiz Muhammed sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem e, onların hani deyişine göre e, para toplamaya, bilmem neye, şuya buya, yani mal mülk için e, sanki şey etmiş. Tabii ki bu görüş onların e, bakışından veya onların görüş şeyinden, penceresinden bakarsak onlar için doğrudur. Ama biz de yani e, bari biraz Peygamberimizi sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem savunma değil ama hayatını bir anlatın, doğruları bir şey etmek için. Yani hoca çıkmış işte e, yani çok uzak e, konulardan çok uzak veya önemli konulardan veya e, şimdiki olan durumlardan çok uzak bir konuda konuşursa tabii ki e, şey etmez yani. İnsanlar derler bu ne biçim bir şey. Tabii ki herkes dininden artık soğur. Uzun lafın kısası demek istediğim şudur. Muhammed sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem, yani hatta kendileri e, olsun veya işte Aziz Nesin olsun, şey olsun, yani bunlar hepsi kendi kitaplarında şeyde anlatıyorlar. Hani dalga geçerek Peygamberin sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem aç kaldığı günler veya günlerce aç kaldığı şeyler oldu. Ee, günler oldu. Bu Muhammed sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem. Halbuki Allah subhanahu teala'dan istese hemen cennetten şey eder. Ama yani Allah subhanahu teala yani peygamberleri seçerken bilir kimleri seçer. O yüzden Muhammed sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem edebini hiç bozmadan, hiç şey etmeden hayatına, o açlık günlerine öyle sabretti şeyler. Çünkü sonuçta peygamber olduğunu ve vahiy geldiği Allah subhanahu teala'dan kendisi biliyor. Hadi biz şimdi bu inanmayan kardeşlerimize onu inan, inandırmamız zor olur. Neden? Çünkü biz zaten ona inanmıyoruz. Biz Müslümanlar. Biz inanmıyoruz ona. Ama Muhammed sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem bambaşka birisi. O Cibril'i görüyor, konuşuyor, şey ediyor. Neyse, uzun lafın kısası. Yani nerede adamın parası vardı ya? Nerede adamın parası vardı? Hani bunların konuştuğu gibi altını, parası, şeyi nerede? Bir göstersinler ya. Allah aşkına bir göstersinler yani.